YÖRÜK KIZININ MUTFAĞI kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı taze fasulye tarifim var. Tüm püf noktaları ile en pratik ve en lezzetli zeytinyağlı taze fasulye tarifimi mutlaka denemelisiniz. En kolay ve en pratik yoluyla zeytinyağlı taze fasulyemizi yapmaya başlayalım. Bunun için fasulyelerimizin öncelikle uç kısımlarını, yani sap kısımlarını ben temizledim. Ondan sonra bir güzel yıkadım. Ben kestikten sonra yıkamıyorum arkadaşlar. Özellikle saplarını temizledikten sonra yıkıyorum. Çekirdekleri de kestiğimde içerisinde kalmış oluyor ve çok daha da lezzetli oluyor. Ortadan ikiye bölüyorum. Ve şöyle de kesiyorum ortadan ikiye. Fasulyelerimizin hepsini ben ortadan ikiye kestim ve hazır bir şekilde bekletiyorum. 3 tane orta boy soğan var. 2 diş de sarımsak var. Soğanları piyazlık doğruyorum. Sarımsakları da küçük küçük doğruyorum. Ben burada 3 tane de kabuklarını soyup doğradığım irice domatesler vardı. Onları da küp küp doğradım. Ve şimdi tenceremize sırayla dizelim. Önce soğanlarımızı diziyoruz tencereye. Tencereye yayalım bir güzel soğanları. Ardından da doğradığımız fasulyelerimizi dizelim. Fasulyeleri şöyle birazcık bastıralım. Üzerine doğradığımız domatesleri yerleştirelim. Domateslerin üzerine de sarımsakları koyalım. Domatesleri bütün fasulyelerin üzerine yayalım. Eğer elinizde yeteri kadar domates yoksa yarım yemek kaşığı kadar domates salçası da kullanabilirsiniz. Üzerine yeteri kadar tuz atalım. Baharat olarak ben sadece taze fasulyede pul biber kullanıyorum. İsterseniz karabiber de atabilirsiniz biraz. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı gezdiriyorum.
Yine yarım çay bardağı kadar da su katıyorum. Zeytinyağı bardağıyla kattım bu arada suyu da. Ve zeytinyağların olmazsa olmazı. 2 tane küp şekeri ortasına bırakıyorum. Ne alaka diyeceksiniz belki ama inanın bunu denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da limon suyu gezdiriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tatlı, tuzlu, ekşi hepsini aynı anda tadıyorsunuz ve mükemmel bir lezzet ortaya çıkıyor. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağa alıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Fasulyeler tam 40 dakikada tam kıvamında pişti. Ne çok diri ne de çok yumuşak. Altını kapatıyorum. Kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum yemeğimizi. Gördüğünüz gibi ben dinlendirdiğim zeytinyağlı taze fasulyemi servise hazır ettim. Her fasulyenin pişme süresi farklı oluyor. Tazeliğine, cinsine göre değişebiliyor. O yüzden fasulyeyi kontrollü bir şekilde de pişirmenizi öneririm sizlere. Çok da fazla pişirip ezilmesin fasulyeler. Gördüğünüz gibi bu şekilde tam kıvamında oldu. Ne çok diri ne de çok ölü bir fasulye var karşınızda. Gerçekten verdiğim o limon suyuyla da inanılmaz lezzetli bir fasulye. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.